Bir iri ceviz tanesi veya işte pimpon topu kadar büyüklüğünde hamurumu elimle bir çay tabağı büyüklüğüymüş gibi açıyorum. Çok değil. Çok inceltmiyorum. Kalınlığı ne kadar?
Alo.
Bir milim kadar.
Ben
Yani şu kururken hani kuruduktan sonra esnemesin diye.
İyi sen?
Bunda ne yapıyorum?
21 demiyor. Altında 831 diyor. Mesajı iyi okur musun?
Yarım ay gibi kesiyorum.
Bana yolladığı mesajı bir daha okursun. Yazıyor altında.
Ayırıyorum.
Kapatıyorum.
Bunun da şeklini şuradaki
Yapacağımız yere göre.
yapacağınız ve oturacak olan yere göre yerleştirdim. Hafif elimle baskı uyguluyorum. Şöyle genişlemiş oluyor bu sayede. Sonra kururken bunu şöyle esnetirseniz arkadaşlar, bir de uçlarını hafif sıkarak yaparsanız kuruduğunda bir ibik görüntüsünü alacak.